Selamun aleyküm arkadaşlar. Güvercin Hobi TV'ye hoş geldiniz. Bugün Şenol Altinel'in kümesine geldik. Şenol abim de kuşları yaydırıyor maşallah koyun gibi. Selamun aleyküm Şenol abi.
Aleykümselam. Cümleten hoş geldiniz.
Şenol abi merhaba.
Merhaba.
İlk önce sen kendini tanıt istersen, sonra kuşlarını tanıt abi.
Tabii. İsmim Şenol, soyadım Altinel, Kırıkkaleliyim.
Kaç yıldır besliyorsun abi kuşları?
2 yıldır besliyorum. Daha öncesi de var ama bir müddet ara vermek zorunda kalmıştım. Ama şu an yerimiz konumuz bakımından tekrar başladım.
Kaç yıldır besliyorsun bunları?
Şu an bu kuşlarım 2 yıllık kuşlardır.
Bunlar damızlıklar herhalde değil mi abi?
Bunlar damızlıklarımız. İçerisinde 2 tane yavrum var.
Oyun kuşu besliyorsun abi.
Oyun kuşu benim tarzım, oyun kuşu, süs kuşu değildir. Süs kuşu besleyen arkadaşlara tabii saygım var. Ama hoşuma giden oyun kuşu.
Bunlara da aradığın özellikler ne abi?
Özellik kişiye göre değişiyor. Mesela benim hoşuma giden oyun stili, yani çok uzun gitme şartı yok bende. 25-30 metre. Ama ben de hareketli olacak. Girişler pikeli olacak. Taban taklası olursa tabii güzel olur. En çok evet üstünü bağlayacak, artı seferi çok olacak.
Üstünü bağlayacak mı abi? Seferi çok. Herkesin aradığı o zaten <laughs> abi.
Herkesin aradığı o ama hani bence hareketli kuş. En çok benim hareket.
İstersen burada durdurayım, sen telefonuna bak abi, geri devam edelim.
Tabii.
Evet arkadaşlar, zorla kapattırdım <laughs> telefonu en sonunda, yoksa kapatacağı yoktu Şenol abimin. Evet Şenol abi.
Ben
Muhabbetimize gel, şurada kaldığımız yerden devam edelim istersen. Onlar yayla dursun. Hayvanların yavrusu var. Yerinde durmuyor arkadaşlar. Evet Şenol abim. Şimdi sen de kuş beslemedeki amaç nedir abi? Kuş kupa kazanacak mı? Belli bir yerlere gelecek mi? Yoksa senin için
şimdi ben kupa tarzında düşünüyorum. Beni memnun etsin. Beni mutlu etsin. Yani herkes kupa için kuş beslemiyor. Sevdiği için besliyor.
ama kupa da olsa iyi olmaz mı abi?
Sevdiğim için. O şartları yerine getirmek gerekiyor. O da tabii zaman, imkanlar.
Zaman, mekan.
Bir de emek. Emek olmadan yemek olmaz.
Bir de tek başına çalışan bir adam için zor tabii.
Evet. Emek vereceksin. Emek olmadan olmuyor. İstediğin kıvama getirmen gerekiyor. Bazı şartları var.
Evet.
O kuralları yerine getir.
Ha, bu tarafa yanaşırsan sesin <laughs> gelmeyebilir.
Ben seviyorum. Kuş beslemeyi seviyorum. Hayvanları seviyorum.
Kuşçularla aran nasıl abi?
Çok şükür iyi. Yani şu ana kadar hiç kimseyle bir sıkıntı problemim olmamıştır.
Peki abi sana genelde soruyorlar. Boş inen kuş, kanat açan kuş, bu tür kuşlar besler misin?
Şimdi herkes,
Ya boş inen derken kimisi boş inenle yapışanı karıştırıyor ama
yani şimdi bazı kişiler, hep bunu konuşuyoruz. Bazı kişiler işte kanat elleyen kuş beslenmez, boş inen kuş beslenmez, başka yerine inen kuş beslenmez.
başka yere yerine inmeyen kuş.
Yani bu şartları şöyle düşünürsek ortada beslenecek kuş olmaz. Bunu diyen kişilerin de elinde dedikleri şartlarda kuş varsa ben görmek isterim açıkçası.
Ya, ya şimdi herkes anlatıyor. Kuş yerine inecek, kanat açmayacak. Ondan sonra ne bileyim taklalı yerine inecek. Sorarsan kimse bunları beslemiyor.
Bunun dışında kuş beslemem diyorlar, doğru mu?
Aynen aynen abi.
Ama besliyorlar sonuçta.
Yani
En iyi kuşçularda bile boş inen kuş çıkıyor. Ama besliyor. Söylediğiyle yaptığı birbirini tutmayan kişiler de tabii oluyor.
peki sen besler misin abi?
Ben sever ve hoşuma giderse o kuşu beslerim. Niye beslerim?
Ben onu kuş olduğu için. Zaten eskiden böyle şeyler hiç yoktu. <laughs> Sonradan çıktı bunlar. Bir de kuşlar belli bir zamanlarda yani bir hata yapıyor, başka yere atabiliyor. Sık da kanat açıp kapatabiliyor.
Ya insanların da doğasında olan bir şey vardır.
Tabii açmazsa daha iyi ama.
Bir gün hastadır. İstediğini yapmaz. Her gün atıyorum yürüyüş yapıyor veya koşuyordur. Bir gün yürüyemeyebilir.
Evet.
Hastalanabilir. O anki psikolojisi neyse insanoğlunun. Kuşlarda da o an psikolojisi stres olabilir. O an uçmak istemeyebilir. Biz bu kuşu hemen hata yapıyor deyip de atmamız mı gerekiyor? Yok. Zamanını bekleyeceksin.
Zaten hobi olarak besliyorsun.
Sabır. Kuşlar biraz da sabır ister.
Ticaretten dolayı oldu bence bunlar diyorum ben.
Ha, evet.
<laughs> Ticarete dönünce.
Tabii. Ticarete döküldü tabii.
Çünkü ben eskiden beslediğimizde biz hiç öyle bir şeyler yoktu. Kuş oynasın, gelsin, gitsin. Ha, tabii ki yerine inse, uzun fişekler yapsa insanı mest eder ama bu şartları kaç kişide, kaç kuşçuda bulabilirsin?
İnsanlar arayış içinde olacak. Arayacak, bulacak yani. Bulana kadar.
Devam diyorsun.
Bulana kadar devam. Ama seni memnun eden kuş her zaman iyi kuştur.
Evet.
Yani seni memnun eden diğerlerini memnun edecek diye bir şey yok.
Evet abi.
Veya başka birilerini memnun edecek diye bir şey yok. Seni mutlu eden neyse onu yapacaksın.
Sağ olasın abi. Ağzına sağlık. Peki bu kuşlar kaç soy abi var burada?
Ya burada şöyle söyleyeyim daha yani şöyle söyleyeyim, net tutmuş soy yok. Yani 2 senede hemen bir soy tutacağız diye bir şey yok.
Zevk için besliyorum.
Zevk için.
Olan bu. Elimdeki bu diyorsun abi.
Yani bende merak şöyle meraktır. Mesela atıyorum bir çift kuşu eş vuruyorum. Merak ediyorum altından ne renk çıkacak. Renk önemli.
Ne renkleri seviyorsun mesela?
Ya benim vazgeçilmezim beyaz. Hoşuma giden kuşlar da beyaz.
İzlemiştik. Bir tane beyazın 3 ay tam 3 ay izlemiştik arkadaşlar beyazını.
Boz dumanlı beyaz.
Harbiden çok güzeldi.
Evet. İşte, o beni mutlu ediyordu hala. Yani uzun metraj kendinin üstünde daha çok bir efor bekleyeceğim kuşları beklersen bazen hayal kırıklığına uğratıyor. Ne yapıyor? 10 gün oynuyor, 15 gün oynuyor. Ondan sonra oynamıyor.
Evet.
Ben isterim ki kuşun devamlı oynasın.
Herkes onu istiyor abi de. Kuşlar da yerinde durmuyor maşallah arkadaşlar. Yayılıyor. Hepsinin yavrusu var altında.
Kuşları yemlemek ve dışarıya çıkartmak beni mutlu ediyor.
Rahatlatıyor seni abi.
Rahatlatıyor, stresimi alıyor. Seviyorum, mutlu oluyorum.
Peki uçan kuş var mı şu an abi?
Uçan kuşun iki tane Arap var.
Onu izleyebilir miyiz?
Tabii yani yeni yeni başlıyor. Şimdi o hayvanda biraz kızgınlığı var. Yani dört dörtlük bir kuş mu desem değil.
Ama oyalıyor beni diyorsun.
Ben bekliyorum şöyle bir şey. Deneme yanılma tarzında. Yavru alabilirsem yavrudan sonra kuş ne yapacak? Ona bakacağım. Şu an eş açtım ama kuşlar içerisinden de direkt kaldırabilirim.
Tamam abi, kaldır o zaman bir izleyelim.
Uçan kuşlarım var ama şu anda yumurta da yattığı için yavru
İzleyelim. Ne kadarlık bu kuş abi bu?
8 aylık kuş.
Dişi mi erkek mi?
Erkek.
Erkek. 8 aylık kuş.
Fındık.
Kanat değişmiş mi?
Fındık Arap.
Ya yavru diye mi geçiyor erkek mi?
Kanat değiştirdi. Yani yavruluktan çıkmış sayılır.
Evet.
Kızgınlıktan dediğim gibi kanatlarını yemeye de başlamış.
Bir yavru almanız.
Şu an yavru almayı düşünüyorum.
Kaldır abi istersen, bırak.
Şöyle yere bırakalım.
Isıtsın, kendini rahatlatsın. Kaldır abi istersen.
Bir kümeste olması gereken Arap ve beyazdır. Renk olarak.
Arap ve beyaz diyorsun.
Bazıları beyazı sevmiyor.
Valla ben beyazı <laughs> sevmiyorum abi.
Sizin gibi. <laughs> Ama 3 ay izledin. Sevmedim beyazı. 3 ay izledin değil mi?
Ya oynayanını seviyorum ama kuşlar içinde sevmiyorum.
<laughs>
Ne bileyim, kuşların içinde bana değişik bir renk gibi geliyor böyle. Ya ayrı besleyeceksin onları. Kaldır abi. İnatlaşacak herhalde seninle.
Kalkmak istemiyor herhalde abi, atacak. Kaldır abi. Tamamdır. Kuş uçtu arkadaşlar. Bunun ara ara girdiği seferlerini çekeceğim. Çünkü hepsini çekmeye ne telefonun gücü yeter ne de bizim gücümüz yeter. Neyse arkadaşlar. Kuş kendini ısıtanaca ben biraz kümesi çekeyim. Burada damızlık kümesin herhalde abi.
Evet.
Burada yavrular alıyorsun beyazlarından.
Şöyle yumurta da yapalım.
Abim dışarıya bile kafes yapmış. Vallahi çalınır da demiyor. <laughs>
İnsan olan çalmaz.
Arkadaşlar görüyorsunuz dışarıda geziyor kümes.
Şöyle yavrularımı göstereyim.
Maşallah abi.
Bunun babası öldü. Şu an sadece annesi bakıyor bu yavrulara.
Tek başına büyütüyor maşallah.
Altta yeni çıkan yavrularımız var. Şöyle.
Kaldır biraz abi. <laughs> Vay babaya bak. Babalık içgüdüsü de böyle. Bu kümeste ne var abi?
Bu kümeste de
Uçum kuşlarını mı koyuyorsun abi?
bir yavrum var. Şöyle.
Yumurta da var abi burada.
Evet, bir çift de yumurta var. Üstte de bir çift yumurta var.
Sen uçum kümesinde yapmışsın damızlık.
Ya artık uçurmuyorum burada.
Arkadaşlar artık buralar damızlık yaptı. Şenol abim benle beraber aşağı kümes koyduk. Aşağı tarlada uçuruyoruz. Orada daha müsait. Burada biraz kuşçular fazlalaştı. Karşıda var bir kümes. İleride var bir kümes. İlla ki bu el kuş uçurken sıkıntı oluyor. O ben uçuracağım, ben uçuracağım derdi. Maşallah kuş da geldi. Aferin. Maşallah abi. Maşallah. Çok da kötü <laughs> değil abi. İyi idare eder. Seni mutlu ettikten sonra gerisi teferruat.
Ben deneme yanılma bunun daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu an yeni eş attığım için ben hata yaptı tabii.
Bu kuş hiç hatalar yaptı mı kanat açımı?
Hatasız kul da olmaz, kuş da olmaz.
Bak bu konuda katılıyorum abi sana. Şimdi her hata yapan kuşu hemen hemen atarsak, ben çok yaptım onu biliyorsun.
<laughs> Hataya sen düştün.
En sonunda eski kuşlarımı kaybettim, kalmadı.
<laughs> Evet. Arkadaşlar herkes elindeki iyiye sahip çıksın.
Ya elindekiyle mutlu olsun en güzeli.
Yani niye biliyor musunuz? Herkes de iyi vardır.
İyiler bitmez. Ama bakarsın ki kendi elinden kendi iyin gittikten sonra anlarsın. Herkes kendi elindeki iyi kuşlara sahip çıksın.
Bunu genelde bu işin ticaretini yapanlar çok şey yapıyor. Yok kuş böyle oynayacak, yok şu.
Ya tabii şimdi bazıları evine ekmek parası götürecek, ticaretini yapacak. Bazıları da sadece hobiliğini yapacak.
Ama abi şimdi şöyle bir şey var. Ona gidiyorsun, o kuş beğenmez. Buna gidiyorsun, bu kuş beğenmez.
Ya kimse de şey yapmasın, beğenmiyorsa da içinden beğenmesin.
Kimse kimsenin kuşunu beğenmiyor.
Yani şey gibi düşünün, misal komşulara veya ziyarete gidiyorsunuz, misafirliğe gidiyorsunuz. Misafirlikteki kişinin çocuğunu beğenmeme gibi bir ihtimaliniz var mı? Onu söylediğiniz zaman kalp kırarsınız.
Aynen. Aynen. Yüreğine sağlık abi. Doğru söylüyorsun.
Yani sevin.
Kuşu da sevin, birbirinizi de sevin diyorsun.
Yabanilerimiz alıştı. Bu arada bir şey yapamıyoruz.
Onlar da yesin abi, ne olacak?
<laughs>
Sıkıntı yok. Aslında hedefi şura olsa daha da güzel gibi.
Oraya alıştırıyorum.
Hem yayılma yeri.
Şu an oraya alıştırıyorum. Yemlemeyi oraya yaptım. Buraya kaldıracağım.
Kuş gezmeye verdi arkadaşlar.
Orası biraz kötüydü.
İnişinde ne kadar uçuyor abi bu? İnişini yakalar mıyız?
Şöyle değişebiliyor. Havasında 2 saati buluyor.
2 saat maşallah.
1 saati buluyor. Ama bugün kalkışı biraz enteresan. Takla atarak kalkmayan kuş bugün takla attı indi. Kuş devamlı taklasız kalkardı.
Yumurtaya yatıyor mu şu an?
Şu an ya kapattım. 2 gündür eşe attım.
Ha, eşeğe attın.
Ondan dolayı ne yapar ne yapmaz bilmiyorum ama sık gelen bir kuştu. Ha, uzun oynuyor muydu?
Evet.
Oynamıyordu. Mesela şu kuşumuz biraz hevesli. Çıkmak istiyor. Uçmak istiyor.
Yavruya mayasını atmayı bekliyorsun herhalde onun.
Ben onu evet kuşun
Bu tarafa gel bakayım, güzellik.
mayasını atmasını bekliyorum. Ondan sonra uçacağım. İnşallah Allah izin verir de bu kuş da maya sattıktan sonra seninle bir çekim yaparız.
İnşallah abi.
Ama tabii idman vereceğiz. İdman vermeden olmaz.
Arkadaşlar kanalı yeni kurdum. Güvercin Hobi TV diye. Daha çok videolar çekeceğiz. Bütün kuşçuları tek tek gezeceğim sizin için. Bu korona günlerinde valla boş gezdim. Öyle video izledim. Ama hoşuma da gitti. Çeken bir sürü çok güzel arkadaşlar gördüm. Çoğunu beğendim. Çoğuna da abone oldum. Ya boş zamanları geçirmeye birebir yani. Kuşa çıkamıyordum. Oradan kuş izliyordum. Ya hoşuma gitti. Şimdi Şenol abiyle biz de başlayalım dedik. İlk ondan başladım.
Arkadaşlar paylaşmak güzeldi. Güzel şeyleri paylaşalım. Güzel kuşları, kötü kuşları fark etmez. Paylaşalım. Kümesleri paylaşalım.
Yorum yaparken de biraz saygılı olursak seviniriz.
Kimsenin kalbini kırmayalım. Evet tabii.
Çünkü bu iş gönül işi. Hayat kısa. Kimsenin kimseyi üzmesine gerek yok.
Kuş besleyen arkadaşlar kimsenin kalbini kırmaz. İyi insanlardır.
Geldi.
İnsanda hayvan sevgisi varsa illaki insan sevgisi de vardır.
Geldi kuş da diyecektim. Gelmedi.
Biraz yola yakın olduğu için kuşlarım ürküyor arkadaşlar.
Evet. Neyse abi aşağıda daha güzel videolar çekeriz. Geldi zaten.
Her yerde. Arkadaşlar kümesini, kuşlarını paylaşmak isteyen arkadaşlar da Mehmet Ali arkadaşımla irtibata geçip çekimlerde yapabiliriz.
Onları da yükleriz. Desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar.
Desteklerinizi de bekliyoruz, evet.
İşe zorluyor abi. İnmek için uğraşıyor abi. Gel şu tarafa insin abi. Maşallah bunda bayağı bir değişim var ya. Bunlardan var. Yani hareketi görmeliydi. Gülmekle çatladı. Şenol abi. Maşallah. Ne gidiyor lan?
Aferin lan, aferin lan.
Abo. Şenol abi.
Aferin.
Maşallah.
Aferin.
Maşallah çok güzel ya.
Hadi böyle.
Ay maşallah bunu çekmem lazımdı la.
Çektim oğlum ben.
Takla diyorlar ya. Takla.